Merhabalar, Mavi Gezegen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomik faaliyetlerin sınıflandırmasını konuşacağız. Ee, videoma geçmeden önce Mavi Gezegen YouTube kanalını takip etmeyi unutmazsan sevinirim. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman ekonomik faaliyetlerin sınıflandırmasına birincil ekonomik faaliyetleri görüyoruz. Doğrudan e, doğal çevreye bağlı olarak yürütülen faaliyetlere biz birincil ekonomik faaliyetler e, diyebiliriz. Tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık birincil ekonomik faaliyetler içerisinde değerlendirilebilir. Dikkat ederseniz e, bir uzmanlık istemeyen e, iş kolları bunlar arkadaşlar. Yani herkesin hemen hemen doğada yapabileceği e, ekonomik faaliyetler olduğunu söyleyebiliriz. Doğrudan doğal çevreye dayalı yürütülen ekonomik faaliyetlerdir. İlk çağlardan sanayi inkılabına kadar insanlar geçimlerini hep birinci ekonomik faaliyetle sağladığını söyleyebiliriz. Az gelişmiş toplumlarda çalışan nüfusun çoğunluğu geçimini birinci ekonomik faaliyetlerden sağlar. Kim bunlar? Genelde Afrika ülkeleri arkadaşlar. Güney Amerika ülkelerinin bazıları, yine Asya ülkelerinin bazıları genelde geçimini hep birinci ekonomik faaliyet üzerine yürütürler. Birincil ekonomik faaliyetlerde elde edilen gelir genelde e, ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyetlere göre daha azdır diyebiliriz. İkinci ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman ham madde veya yarı işlenmiş maddelerin işlenip insanların kullanabileceği ürünlere dönüştürüldüğü faaliyetlere ikinci ekonomik, iki, e, ikinci ekonomik faaliyetler diyebiliriz. Basit çömlek veya ağaç işi, el sanatlarından her türlü sanat, inşaat, enerji ve güç üretimi bu faaliyet grubunda yer alır. İkinci ekonomik faaliyetler sanayi inkılabı ile birlikte yaygın hale geldiğini söyleyebiliriz. Fabrika ve atölyeler ikinci ekonomik faaliyetlerin yürütüldüğü mekanlardır değerli arkadaşlarım. Gelişmekte olan ülkelerde bu faaliyetlerde çalışanların oranı artmaktadır diyebiliriz. İkincil ekonomik faaliyetlerin yaygınlaşması doğal kaynakların tüketimi ve çevre sorunlarını arttırmıştır değerli arkadaşlar. Üçüncül ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman ürünün doğadan elde edilmediği, atölye ya da fabrikalarda e, fabrika süreci geçir, e, gerektirmeyen tüm faaliyetlerin üçüncül ekonomik faaliyetler olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim, sağlık, ulaşım, turizm, ticaret, bankacılık, sigortacılık, güvenlik ve iletişim insanlar, e, iletişim insanlara hizmet eden sektörler üçüncül ekonomik faaliyetler grubuna girer. Bu üçüncül ekonomik faaliyetler arkadaşlar hizmet sektörü olarak da tabii ki adlandırılabilir. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi arttıkça üçüncül ekonomik faaliyetler de artar. Günümüzde en fazla gelişme gösteren ekonomik faaliyettir. Gelişen ülkelerde çalışan nüfusun çoğunluğu üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışır. Çalışanların büyük bölümü nitelikli insanlardan oluşur. Bizim ülkemizde de arkadaşlar üçüncül ekonomik faaliyet daha ön plandadır. İkincisi İkinci ekonomik faaliyet, üçüncüsü de birinci ekonomik faaliyet olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman bilgisayar ve uydu bilgi aktarım sistemlerinin gelişmesi, gelişmeleriyle ortaya çıkan bilginin toplanması, işlenmesi, değiştirilmesi ve yayılması işlemler, işlemleri dördüncü ekonomik faaliyetleri oluşturacaktır. Araştırma merkezleri, üniversiteler ve bilişim teknolojileri bu faaliyet grubunda yer alır. Yüksek eğitimli iş gücü gerektiren bu faaliyetler daha çok gelişmiş ülkelerde yaygındır değerli arkadaşlarım. Beşinci ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman, beşinci ekonomik faaliyetler daha çok karar verme faaliyetleri olarak da bilinen ekonomik faaliyetleri kapsar. Bu grupta yer alan insan sayısı az olmasına rağmen dünya ekonomisindeki belirleyici etkileri fazladır. Küresel çaptaki organizasyonların ya da büyük şirketlerin üst düzey karar verme ve yönetim faaliyetleri bu gruptadır. Kamu ve özel sektör yöneticiliği, icra kurulu başkanlığı yani C E O'lar, e, C E O'luk yapan kişiler bu grupta yer alır arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerin özellikleri ve az gelişmiş ülkelerin özelliklerine şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar, gelişmiş ülkelerin özellikleri çalışan nüfusun büyük kısmı üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışmaktadır. Bizim ülkemizde e, hizmet sektörü yine yani üçüncü ekonomik faaliyet ön plandadır arkadaşlar. En fazla olduğunu söylemiştik. Sanayi ürünleri üretimi fazladır. Ortalama insan ömrü uzun ve yaşam standardı yüksektir. Nüfus artış hızı düşüktür. Kişi başına düşen milli gelir fazladır. Enerji tüketimi fazladır. Nüfusun eğitim düzeyi yüksektir. Ham madde ithal edip sanayi ürünleri ihraç eder. Bunlar gelişmiş ülkelerin özellikleriydi değerli arkadaşlarım. Az gelişmiş ülkelerin özelliklerine baktığımız zaman çalışan nüfusun büyük kısmı birincil ekonomik faaliyetle çalışır. Yani tarım, e, madencilik gibi alanlarda daha çok çalışır ya da hayvancılık olabilir. Sanayi faaliyetleri gelişmemiştir. Ortalama insan ömrü kısa ve yaşam standardı düşüktür. Nüfus artış hızı yüksektir. Kişi başına düşen milli gelir azdır. Enerji tüketimi azdır. Nüfusun eğitim düzeyi düşüktür. Ham madde ihraç edip sanayi ürünleri ithal eder dostlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.